Ulan Şebo, yine gaza geldin ya. Bari Mesut'u alaydın yanına ya. Belli ki tuzak kurmuş.
O artık onunla benim aramda mesele.
Ya Şebo, bari böyle boş gitmeyeydik ya. Onda silah var belli diyorum sana ya.
Olmaz lan bana bir şey.
Heh, rahmetlinin son sözleri. Niye bir şey yapamaz ya? Sen kurşun geçirmez misin sen ha? Psikopat mısın kızım sen?
Yapamaz o bana bir şey. Bana bir şey yapamaz.
Ya. Ha işte en son onu yapamaz, bunu yapamaz dediğinde neler yaptın gördük Şebo. Böyle olmaz, böyle gidilmez. Dön Şebo, dön Şebo, Şebo dön. Ya nereye gidiyorsun? Gelsene buraya. Şebo öyle olmaz, öyle boş gidilmez.
Hoş geldin Şebnem. Gerçi sen bir daha görüşmeyiz diye düşünmüştün ama.
Aynen. Öyle umuyordum. Ne oldu Didem? Niye gene geri döndün sen?
Aa, bu arada sana
Mancayı kapattırdım. Bu benim için çok geçici bir şey biliyorsun değil mi? Her türlü açtırırım. Bir de sonra ne yap?
İzmir kaçamağı. <laughs> Tabii ki ben organize ettim.
İtibar suikastı o da.
Kısasa kısas.
Evet.
Ama biliyor musun? İkisi de umurumda değil. Mesut'un seni aldatmayacağını sen de biliyorsun. Manci'yi geri alacağınızı ben de biliyorum. Biraz dikkatin dağılsın istedim. Başka şeylerle oyalan.
Asıl bombayı patlatmadım diyorsun.
Kesinlikle.
Ne yapıyorsun Didem? Ne yapacaksın? Beni mi vuracaksın? Almışsın birinden silah çünkü. Öğrendim.
Evet, aldım.
Nasıl? Beğendin mi? <laughs> Depresyon alışverişi. Ama seni öldürmeyeceğim. Zaten ben seni öldüremem. Öldürmem. Hep bittim. Gördük ki ölümden de beter şeyler varmış.
Neymiş o tam olarak?
Bir cesedi daha gömmeni istiyorum.
Ne diyorsun ya sen? Saçmalama ver.
Sakın bana istemediğim şeyler yaptırma Şebnem. Bir cinayeti daha örtbas etmeni istiyorum. Sana unutamayacağın bir hatıra bırakmak istiyorum.
Didem.
Sakın.
Saçmalama. Bak bana böyle bir şey yaşatma, tamam mı Didem?
Şebnem! Şebnem! Ah! Ah! Şebnem! Sen mi yaptın? Şebnem ne yaptın?
Hemen bahçeye gömelim.
Melisa!
Ben bakamam.
Polis çağır.
Ne? Sakin. Ne? Ne?
Polis çağırın!
Ahmet, ara, ara polisi. Şşt.